İki kişi kelle avcısı. Üç kişi. Bir ağaçtan fazla dilekleri var onların i̇çin. tabi Sorumluluğu zor yalnızlığa yar olmanın Savaşındayım var olmanın ağır olmalı ölmek Umarken siz kaybolmamı Efalarca yeniden doğdum Tüm benim beni ben yapan Tüm sorunları çözmek için deliren kafam da Büyük kadar mı acaba kırıklarım Kolaysa onarmaya çalışma kalbi i̇çin yeniden kişi. kazan Yerimde bir mektup, bir de kalır şarkılarım 92 yılı doğurtusunda doğdum bütün sancıların Yalvaracaksınız yazma diye Ben nasıl yalvardıysam sevgiye yeter kuyumu kazma diye Bana sorup verin Herkes bir yana sen bir yana dediklerim Hep bir yana kaybolurken olur dedim Bunlar da geçiciydi Herkese açtım bu kalbi sözde mühürlü ve seçiciydi kişi, İnan bana kapalı. Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım Merak etme ağlama anne Küçüktü yaşım sen demedin mi bu dünya kahpe Getirmek istesem de gelmez eski zamanlarım Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım İnan bana besledim yılanları Gözümde gözlerim artık koynumda yalanları Öldürmek istediğiniz tüm içimde kalanları Beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım Merak etme ağlama anne Küçük bir yaşın sen demedin mi bu dünya kahve Getirmek istesem de gelmez eski zamanların Beceremediğimiz işi bir mermiyle tamamlarım Şuur açıyorum biz de bittik Sanırım bu son tiyatro sahlemde bitti lan Neyine güvenip söz verirsin anlamam Benim 13 yaşında elimi bırakıp annemde gitti Yaşım 18 artık yolumu çizmem gerekmiş Bir doğru bulup peşinde gitmem gerekli Birkaç yanlışım var Mesela. mesela Ne çok kötülük kolladığımı bilmen gerek Çözemedim lan açıkçası doğru seçim miydin ben Altı yılımı verdim defolup gitme için mi haklısın Onur haysiyet senin için gereksizdi Elimden bir şey gelmez kanında varsa şerefsizlik Buradayım ve hala yüzünü kaldır bak bana Bırakmayacağım ellerini eskiyen bir safsa O kız başkasıyla geçse de hatta kendini satsa da Benim andım var gülüm asla dokundurmam laf sana İnan bana besledim ya ki... içimde kalanları beceremediğiniz işi bir mermiyle tamamlarım.